Kerim Burak, mastik gam seti kullanıyorum. Bağırsaklarımın çalıştığını hissetmeye başladım. Mide yanması geçti. Burnum açıldığı için baş ağrısı kalmadı. Ormus GMS birçok faydası var. Ormus GMS. Evet, mastik gam kullanmış. Midesindeki yanmalar, ağrılar geçmiş. Mastik gam. Mastik gamla ilgili, yani damla sakızı ekstraktı ile ilgili Dong Kong Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kim, Profesör Lee, Profesör Rö mide kanseri olan hastaları tedavi etmişler. Atina Üniversitesi, Florida Üniversitesi ve Selanik Üniversitesi ortak bir çalışma yapmışlar. Kolon kanserini tedavi etmişler. Kolon. Damla sakızı. Biz tabii ekstraktını daha da geliştirdik. Mükemmel bir ürün ürettik. Ne diyor? Bağırsak çalışmıyordu. Bağırsağım çalışmaya başladı. Mide yanması vardı, geçti. Baş ağrısı vardı, geçti. Sağ olun, Allah razı olsun demiş.